Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yeniden karşınızdayım. Sizler için bugünkü videomda Ali Bebek'ten yeni görüntüler paylaşmak istedim. Sevilen oyuncumuz İbrahim Çellikol'un oğlu Ali'nin yepyeni keyifli paylaşımları yapıldı. Ben de bu görüntüleri görür görmez kanalımda video şeklinde düzenleyip sizlere sunmaktayım. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer sizler de videolarımı beğenip bana destek olmak istiyorsanız kanalıma abone olup destek olmayı unutmayalım. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizleri daha fazla yormayayım. Yine de yepyeni bir video ile yeniden karşınızda olacağım. Hoşçakalın arkadaşlar. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın. Takipsiz kalmayın.